Bir yıl içinde 59 tane hekim yurt dışına gitmiş. 59. 2021 yılında 1405 kişi gitmiş arkadaşlar. Bu gidenlerin hepsi genç hekim ne yazık. Bir, gerçekten bu ülkede bir gelecek bulamıyorlar. İki, demokratik bir ortam yok. Üçüncüsü, başta belirttiğim gibi artık mesleki itibarsızlaşma had safhada. Bakın, bir hekim arkadaş görevine başlıyor. Acilde ilk gün, başladığı ilk gün şiddet görüyor. Bu hayatını bitiriyor hekimin arkadaşlar. Yani hekimlerin yurt dışına göç etmesinin tek bir sebebi yok. Birçok sebebi var. Az önce bahsettiğim gibi ya sağlıklı olma halinin temel kök nedenleri var. Yani demokrasinin olmadığı bir yerde, barışın, özgürlüğün, eşitliğin olmadığı bir yerde sağlıklı olamazsın. Disiplin soruşturmaları başlatıldı. Biz meslek örgütü olarak işte Ankara'da benim bildiğim en azından bize başvuran bütün meslektaşlarımızın savunmalarını biz hazırladık. Bu konuda onlara destek olduk ama büyük bir yaptırım yok. Bu şiddetin yaşanması, mesela en meşakkatli branşlardan kadın doğum, genel cerrahi, beyin cerrahi, acil servis. Bunlar önemli şeyler, yani meşakkatli şey. Burada iki şey bizi büyük sıkıntıya düşürüyor. Bir, işte biraz önce bahsettiğim, biz ona kışkırtılmış sağlık talebi diyoruz. Birinci basamakta aile sağlık merkezinde çözülmesi gereken her sorun için hastaneye geldiğinizde sizin gerçek kanser vakası göremiyorsunuz. Ya da kanser vakasına zaman ayıramıyorsunuz. Kanser vakasına da bir dakika ayırıyorsunuz. Basit idrar yolu enfeksiyonu için de bir dakika. Türk Tabipler Birliği der ki tıp fakültesini bitirip teknik olarak diplomasını alana biz doktor deriz. Ama iyi hekimlik yapmak, hekimlik etik ilkelerine sahip çıkan, halkın sağlık hakkını savunana biz hekim deriz. Böyle bir ayrımımız var. Yani doktor ve hekim ayrımı farklıdır. Diplomayı alırsınız, teknik bir eleman olursunuz, siz doktorsunuz. Ama halkın sağlık hakkını savunuyorsanız, nitelikli sağlık hizmeti vermek istiyorsanız, kişinin dili, dini, cinsi, ırkı, hiçbir şeyini gözetmeksizin bütün bilginizi baskı ve zor altında olsanız bile insan yararına kullanıyorsanız o zaman hekim oluyorsunuz. Türk Tabipler Birliği bunu böyle tanımlıyor. Aslında yandaşlık tam da bunun üzerinde. Yani bu ülkede hiçbir kurum özerk ve bağımsız olmadığı gibi sağlık kuruluşları da özerk değil, bağımsız değil. Yani iktidar kendi başhekimini atıyor. İktidar kendi müdürünü atıyor. İktidar bu hangi parti olursa olsun ne yazık ki böyle gidiyor. Oysa ki biz şunu söylüyoruz yine Türk Tabiplerinin bu konudaki görüşü. Bir hastanenin idarecisi olacaksa orada çalışan temizlik elemanından tutun güvenlik görevlisinden, hemşiresinden, sağlık personeli, hekiminin ortak, bağımsız, demokratik bir seçimle göreve gelmesi gerekiyor. Başhekimin de müdürün de. Ne yazık böyle gitmiyor. Bu ülkedeki herkesin nitelikli, ulaşılabilir ana dilinde ve parasız sağlık hizmeti alması gerekiyor. Aynı şey eğitim içinde. Yani ben bu ülkede yaşayıp vergimi veriyorsam, bu topraklarda ben yaşıyorsam benim bu hizmetlerden ücretsiz yararlanmam gerekiyor. Herkesin.